Arkadaşlar merhaba. 700 TL'lik kart kazıyacağız. 2 tane elmas yedili, 3 tane altın gol, 2 tane de her yönden. Bakalım bu kartlardan kar edebilecek miyiz? 2 tane iki katı altın. Evet, sadece 2 tane iki katı çıktı. Burada da ortada araba. 2 tane yedili uçak. İlk kartımız boş çıktı. 2 tane. 2 tane iki katı, 2 tane yedili. 2 tane yedili. Burada da 2 tane yedili. Evet, elmas yedilerimiz boş çıktı. 3'e 6. 6'ya 8. 2'ye 8. 3'e 8. Maşallah maşallah, iyice gollerimizi yiyoruz. 3'e 4. 6'ya 7. 5'e 6. 4'e 6. 2'ye 7. İlk altın golümüz de boş çıktı. 6'ya 8. Yüksek attık, yüksek yedik. 5'e 6. 3'e 8. 3'e 4. 4'e 6. 3'e 7. 2'ye 4. Burada bir golümüz var. 8'e 3. 4'e 7. Bir katı 100 lira. Bu kartımız 100 lira. 4'e 5. 2'ye 3. 2'ye 4. 6'ya 8. 6'ya 7. 3'e 4. 2'ye 7. 3'e 8.
4'e 6. Buradan da gol yedik. Evet, 700 liralık kart kazıyoruz. Sadece 100 lira çıktı. Cüzdan, taç, çuval. Kolye, taç, taç. Cüzdan, zar, çuval. Her zamanki gibi boş. Balon, balon, altın. Kolye, kolye, <clears throat> yonca. Tavşan, kolye, altın. Evet, bu da boş. Arkadaşlar sadece şuradan 100 TL çıktı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.